Böyle üçgen. Bir tarafında kadın yazıyor, bir tarafında koca yazıyor. Karı koca. Tepede Allah yazıyor. Bakın. Burada Allah yazıyor. Burada karı, burada koca. Karı koca ne kadar Allah'a yaklaşırsa birbirlerine de yaklaşıyorlar. Ne kadar uzaklaşır, aşağı inerlerse o kadar birbirinden uzaklaşıyorlar. Senin problemlerini çözecek olan Allah'tır Celle Celaluhu. Allah'a ne kadar yaklaşırsan problemin o kadar çözüm bulursun. Bakın Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Bakın ne kadar garip bir söz. Bakın Peygamber'in şöyle bir sözü var. Hastalandığınızda tedavi olun. Allah bir hastalık yaratmamıştır ki mutlaka onun tedavisini de yaratmıştır. Bak meşhur hadistir. Bunu hepiniz duymuşsunuzdur. Şimdi bunu diyen peygamber bakın şimdi şunu söylüyor. Hastalarınızı bol bol istiğfar çekerek ve sadaka vererek tedavi edin. Az evvelkini anladın değil mi? Hiç problem yok da. Bilime de uyar ya şimdi Fatih. Şimdi bilime de uyuyor yani. Hastalandığın zaman da git doktora. Şimdi doktorlarımız var burada. Kızmasınlar biz ekmek teknemize kan doğradın diye gidiyoruz. İğnemizi vuruyorlar. Ameliyatımızı yapıyorlar. Ne bileyim efendim ilacımızı içiyoruz. Doğru mu? Doğru. Yani bu sünnetullah'tır yani. Ama aynı Resul, peygamber dedi ki hastalandığın zaman da anan hastalandığın hastası mı? Çıkar tesbihini, estağfurullah, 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 estağfurullah. Ya Rabbi acaba benim hangi günahım için beni bu hastalıkla sınıyorsun? Hemen gidip birkaç tane talebe bulup onlara bir yemek ısmarla. Bir fakir bul, bir yetim bul. İHA'ya mesaj çek. Sadaka, bu sadakayı tedaviye vesile yap. Hiç aklına bu gelir mi? Yani Allah'a yaklaştıkça tedaviye de yaklaşırsın demek istiyor yani. Anladın? Rızık mı bereketin kaçtı? Allah'a yaklaş, rızkın bereketlensin. Ama senin rızkın daraldı mı sen koşarsın banka kapılarına. Sen koşarsın tefecilere. Duydun? Onun için kardeşlerim, burada bize ne anlatıyor Allah Teala ve Hazretleri Nuh'un bu kıssasıyla? Eğer kurtuluşa, bir meselede kurtuluşa ermek istiyorsanız yaklaşacağınız kapının ismi